2016-2017 eğitim öğretim yılında çıkmış İngilizce sınav soruları. 1-11 sorularda boş bırakılan yere uygun gelen kelime ya da ifadeyi işaretleyiniz. Sally, do you like eating French toast? Fransız usulü tost yemeyi sever misin? Jeremy, I think sanırım it's not tasty. Lezzetli değil. Cevabı olumsuz olduğuna göre olumlu olan ifadeleri eleyeceğiz. That's better, daha iyi, olumlu bir cevap. No problem, sorun değil. Bu da olumlu bir cevap. Sounds great, kulağa hoş geliyor. Bu da olumlu bir cevap. Not really, pek sayılmaz. Gerçekten iyi değil. Olumsuz bir ifade olmuş. Bu yüzden doğru cevabımız C. There is a problem, bir sorun var. With ile the brakes, frenlerle. Can you fix, tamir edebilir misin? Them, onları, frenleri. For me, benim için. Sorry, üzgünüm, affedersin. I can't help, yardım edemem. You, sana, now, şimdi. Because, çünkü. I have no time, zamanım yok. To fix, tamir etmek için. The brakes, frenleri. I'm very good at fixing bikes. Bisiklet tamir etmede çok iyiyim. C. I know, biliyorum. How to fix, nasıl tamir edileceğini. The brakes, frenlerin. D. I really love fix bikes. Bisiklet tamir etmeyi gerçekten seviyorum. Önce yapamam diyor. Sonra çünkü deyip açıklama yaptığına göre doğru cevabımız Adana. Soru 3. Kate. They are delicious. Onlar lezzetli. Lezzetler dediğine göre yemekten bahsediyor. Seçeneklerde yemekle ilgili olanı arayacağız. A'da why do teens prefer playing soccer? Gençler neden futbol oynamayı tercih ediyorlar? Why are pizza and chips so popular? Pizza ve chips, patates kızartması neden bu kadar popüler? C'de what kind of music, ne tür müzik are you listening to, dinliyorsun? What do people, insanlar like, seviyor, eating, yemeği, in your country, ülkende. Pizza ve chipsler neden bu kadar ünlü? Çünkü lezzetliler. Doğru cevap Bursa. We are going to watch, izleyeceğiz. Thriller, gerilim, tonight, bu gece. Would you like to come? Gelmek ister misin? I am not into thrillers. Ben gerilim filmlerine ilgi duymuyorum. Be not into, be into, ilgi duymak. Because, çünkü they are unbearable. Onlar dayanılmaz.
What do you enjoy watching them? O zaman ne izlemekten keyif alırsın? They are great fun. Onlar çok eğlenceliler. I enjoy, ben keyif alırım, watching, izlemekten, a movie alone, bir filmi yalnız izlemekten keyif alırım. I dislike, sevmem, going to the movies, sinemaya gitmeyi sevmem. I prefer, tercih ederim, watching comedies, komediler izlemeyi tercih ederim. I never watch a sci-fi movie, asla bir bilim kurgu filmi izlemem. Eğlenceli olduğuna göre doğru cevabımız Ceyhan. Adam, can I invite, davet edebilir miyim? My friends, arkadaşlarımı, to our house, evimize, tonight, bu gece. Your father, baban, doesn't feel, hissetmiyor, well, iyi, today, bugün, and ve wants, istiyor, to rest, dinlenmek, for a while, bir süre. Okay, tamam. We will meet, buluşacağız, at a cafe, bir kafede, then, o zaman. Yes, you can, evet yapabilirsin. Great idea, harika fikir. That's right, haklısın, doğru. I'm sorry, üzgünüm. Annesi izin vermediğine göre üzgünüm. Doğru cevabımız Denizli. Twice a day, bir günde iki kez. Bu tür cevaplarda how often'la ilgili sorular olması gerekmekte. Bu da doğru cevap Adana. How often, ne sıklıkla, do you brush, fırçalarsın, your teeth, dişlerinizi. What time, saat kaçta, are you going to, ecek acak, to pick, alacaksın, me up, beni. Pick up, uğrayıp almak. When, ne zaman, does your geography, coğrafya, lesson, dersin, start, başlar. Where, nerede, nereye, would you like, istersin, to go, gitmek, with, ile, your family, ailenle. They never lie to you. Onlar size asla yalan söylemez. Lie, yalan söylemek. They are, onlar, like, gibidir. Our, bizim, brothers, kardeşlerimiz, and, ve sisters, kız kardeşlerimiz. Brother erkek kardeş, sisters kız kardeş. They, onlar, daima, always, daima, back you up, sizi destekler, arkanızdadırlar. Where do you eat? Nerede yersin? With ile your buddies, arkadaşlarınla. B. What do you think? Ne düşünüyorsun? About true friends, gerçek arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsun? C. What do you do? Ne yaparsın? With your true friends, gerçek arkadaşlarınla ne yaparsın? D. Where do you hang out? Hang out with, takılmak. Your buddies, arkadaşlarına nerede takılırsın?
Soru 8. Arda by bus, otobüste dediğine göre araçla gidip gelmesini sorması gerekmekte. When does he start work? O işe ne zaman başlar? Why does she go to work? İşe neden gider? C. Where, nerede? His brother, erkek kardeşi work, çalışıyor. D'de How does she usually, o genellikle nasıl go to work, işe gider? Doğru cevabımız Denizli. Would you like to, ister misin? To study, çalışmak, with me, benimle, at my place, yerimde, evimde. This evening, bu akşam. Sure, elbette. What time, saat kaçta? Shall we meet, buluşalım. What time'lı sorularda doğru cevabımız saatli olacak. Diğerinde A, C ve D sorularında when'le ilgili sorulması gerekiyor. Got it, anladım. See you, görüşürüz. Then, o zaman. Every day, her gün. At 7:30, saat 7.30'da. On Wednesday, çarşamba günü. On 12 December, Aralık'ta. I'm going to play, çalacağım. The guitar, gitar, at the party, partide. Does your sister, kız kardeşin, like, sever mi? Jazz music, caz müziği sever mi? What kind of, ne tür, music, ne tür müzik? Are you into, ne tür müziğe ilgi duyarsın, hoşlanırsın? Do you often, sık sık, listen, dinler misin? To pop music, pop müzik dinler misin? Who is responsible, kim sorumludur? For the music, müzikten kim sorumludur? Doğru cevabımız Denizli. Yes, I am, ben sorumluyum. I'm going to play the guitar at the party. Partide gitar çalacağım. Wait, bekleyin. For 5 minutes, 5 dakika kadar. Until, e kadar. It boils, kaynayana kadar. Then, sonra, ardından. Turn down, kısın. To low heat, düşük bir ısıya getirin. Jug, sürahi. Bowl, kase. Cooker, fırın, ocak. Knife, bıçak. Doğru cevabımız C. Cooker. Your friends, arkadaşlarınız, invite, davet ediyor. You, sizi, to watch, izlemek için, izlemeniz için, an action movie, bir aksiyon filmi. But, fakat, you don't like, siz sevmiyorsunuz, watching, izlemeyi, them, onları. What do you say, ne dersiniz? To refuse, reddetmek için, the invitation, davetiyeyi.
It's a bad idea. Kötü bir fikir. I dislike, ben sevmem. Action movies, aksiyon filmlerini. Sure, tabii ki. Action movies, aksiyon filmleri are my favorite, benim favorimdir. Sounds good, kulağa hoş geliyor. I love action movies, ben aksiyon filmlerini severim. I'd like to, isterim, çok isterim, memnuniyetle. I'm into action movies, ben aksiyon filmlerine ilgi duyuyorum. Ben aksiyon filmlerini severim. Doğru cevabımız Adana. Oyun soru Denizli'ydi. Selim prefers, tercih eder, snowshoeing, kar ayakkabısıyla yürümeyi. It is, o, his favorite, onun favori etkinliğidir. Doğru cevap C. Doğru cevap Ceyhan. 14. Music is my life. Müzik benim hayatımdır. I practice. Ben pratik yaparım. The drums, davullarla, every day, her gün. Doğru cevap Adana. There is, vardır. A great, harika. Thriller, gerilim filmi. Tomorrow, yarın. Night, gece. Shall we go, gidelim mi? To the movie, filme, together, birlikte. Robert, I'd love to, çok isterim. Memnuniyetle, seve seve. But, fakat, we are going to study. Going to ecek acak anlam verecek. Study, çalışmak. Biz çalışacağız. With ile, friends, arkadaşlarla. For için, our bizim, history tarih, exam sınav. Ellen, sure, tabii ki, elbette. I'd love to, çok isterim. Actually, aslında, romances, romantizm, are my favorite, benim favorimdir. But, fakat, I can join, katılabilirim, you, size, this time, bu sefer. Kate, I'm sorry, üzgünüm, maalesef, affedersiniz ya da but, fakat, I dislike, ben sevmem, that, bu, kind of movies, bu tür filmleri sevmem. I love, seviyorum, watching, izlemeyi, comedies, komedileri, at home, evde. Cümle halinde Türkçesini bu şekilde görebiliriz. Robert refuses, reddeder, Bob's offer, Bob'un teklifini, because, çünkü o, is not into romances, romantizmi sevmez. Does not like thrillers, gerilim filmini sevmez. Dislikes, sevmez, seeing, izlemeyi, görmeyi, movies, film izlemeyi sevmez. Has another, başka plan, başka bir planı var. With ile, friends, arkadaşlarıyla. Doğru cevap Denizli. Açıklama kısmına, metne bakarsak, I'd love to, çok isterim fakat arkadaşlarla tarih sınavına çalışacağım dediği için başka bir plan olduğu görülmektedir.
16. Ellen is busy that night. O gece yoğun, meşgul. Accepts, kabul eder. Her friend's, arkadaşının offer, teklifini. Never, asla, watches, izlemez, romances, romantizmi. Prefers, tercih eder. Watching, izlemeyi, movies, filmleri, at home, evde. Metne tekrar bakarsak Ellen'ın tabii ki elbette romantizmin sevdiğini görmekteyiz. I can join, katılabilirim, you size, this time, bu sefer. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa. 17. Kate enjoys, beğenir, keyif alır. Watching, izlemekten, something, bir şey, fun, eğlenceli. Always, daima, watches, izler, thrillers, gerilim filmlerini, at home, evde. Never, asla, refuse, reddetmek. Asla reddetmez. Her friends, arkadaşlarının, invitations, davetlerini. Prefers, tercih eder, studying, ders çalışmayı, at home, evde, with friends, arkadaşlarıyla. Metne baktığımızda Kate bu tür filmleri sevmediğini, yani gerilim türü ya da romantik ama komedi, eğlenceli filmleri evde izlemeyi sevdiğini görmekteyiz. I love watching comedies at home. Evde komedi izlemeyi severim. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Enjoys watching something fun. Eğlenceli bir şey izlemekten keyif alır. 18 ve 20. soruları aşağıda verilen metne göre cevaplayınız. Hi, I'm Joyce. Merhaba, ben Joyce. I dislike, ben sevmem, eating, yemeği, meat, et. So, bu yüzden, I, ben, always, daima, prefer, tercih etmek, vegetables, sebze. My favorite, benim favori, dish, yemeğim, is vegetable, sebze, pizza, sebzeli pizzadır. It is very easy, very çok, easy kolay, to make yapması. Yapması çok kolaydır. If you don't like, sevmezseniz, eating, yemeği, meat, et yemeyi sevmezseniz, like gibi, me, benim gibi. Here, işte, is my recipe. İşte benim tarifim. First, önce, cut, kesin, and ve slice, dilimleyin, the vegetables, sebzeleri. Then, sonra, ardından, put, koyun, all the vegetables, tüm sebzeleri, in a frying pan, bir tavanın içerisine, and ve fry, onu yağda kızartın, them, onları, for, için, 10 to 15 minutes, 10 ile 15 dakika kadar. After that, bundan sonra, put, koyun, all, tüm, the cheese, peyniri, and ve the fried vegetables, kızartılmış sebzelerin, on the top of the pizza bread, pizza ekmeğinin üzerine.
Finally, sonunda, bake, fırında pişirin, the pizza, pizzayı, in an oven, bir fırında, for, için ya da kadar, about, yaklaşık, 5 minutes, 5 dakika kadar. It's okay, işlem tamam. I'm sure, eminim, you will all like it. Hepiniz seveceksiniz. Enjoy your delicious pizza. Lezzetli pizzanız afiyet olsun. Metnin Türkçesi bu şekildedir. Joyce always, daima, enjoys, beğenir, keyif alır, eating, yemekten, meat, et, like, gibi, others, diğerleri. Hardly ever, hemen hemen hiç, eats, yemez, vegetables, sebzeleri, in a dish, bir yemekte. Says, söyler, the recipe, tarifi, is difficult, zor olduğunu, to make, yapmanın. Thinks, düşünüyor ya da Joyce'a göre, people, insanlar, will enjoy, beğenir, keyif alır, the pizza, pizzayı. Metne baktığımızda I'm sure you will all like, hepiniz seveceksiniz dediğine göre doğru cevabımız Denizli. Thinks, düşünüyor, people, insanların, will enjoy, beğeneceğini, the pizza, pizzayı beğeneceğini düşünüyor. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli. Before, önce, putting, koymadan önce, the vegetables, sebzeleri, in a frying pan, bir tavaya, you, siz, you should, tutmalısınız, them, onları, in an oven, bir fırında tutmalısınız. Steam, buğulama yapın, buharda pişirin, them, onları, for, kadar, 10 to 15 minutes, 10 ya da 15 dakika kadar. Have to, zorundasınız, put, koymak, them, onları, on the pizza bread, pizza ekmeğin üzerine. Need to, ihtiyaç duymak ya da gerektirmek, cut, kesmeniz gerekiyor, and, ve, slice, dilimlemeniz, the vegetables, sebzeleri. Soruya bakarsak sebzeleri bir tavaya koymadan önce cut, kesmeli, and slice, dilimlemeli, the vegetables, sebzeleri. Yani sebzeleri kesin ve dilimleyin. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı. 20. After, sonra, baking the pizza, pizzayı pişirdikten sonra, in an oven, bir fırında, for 5 minutes, 5 dakika kadar. Your pizza, pizzanız, is ready, hazır, to eat, yemeğe hazır. B. You can fry, kızartabilirsiniz, the vegetables, sebzeleri. Your meat, etiniz, is ready, hazır, to serve, servise hazır.
You can prepare, hazırlayabilirsiniz. The ingredients, içindekileri, malzemeleri. Sorumuz pizzayı 5 dakika fırında pişirdikten sonra dediğine göre yine son cümleye bakarsak finally, sonunda 5 dakika piştikten sonra yemeğe hazır demektir. Çünkü it's okay, işlem tamam. Servise hazır. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı.